Astım, solunum yollarının çevresinde gelişen iltihaplanma ve kasların gerilmesinden kaynaklanan kronik bir akciğer hastalığıdır.
Polikliniğe başvuran hastaların önemli bir kısmının sorduğu soru, ben astım olabilir miyim? Peki astım olabileceğinizi düşündürebilecek semptomlar, belirtiler nelerdir? Birincisi gece ya da sabaha doğru tutan öksürük krizleri, gülerken ya da konuşurken öksürük tutması, nefes darlığı, nefes almada güçlük, nefes açlığı, konuşmada zorlanma, bazen baş dönmeleri, göğüs sıkışması, nefes alıp verirken hırıltılı solunum olması, nefes alıp verirken ıslık sesi duyulması. Bu tarz semptomları, şikayetleri olabilir hastaların. Bu şikayetler bazen değişkenlik gösterir. Yani hastalar tam bir iyilik hali, hiçbir şikayeti yokken bazen de şikayetlerinde belirgin derecede artış görürüz. Bazen de şikayetlerde süreklilik olur. Ama bu şikayetlerin en önemli özelliği tekrarlılık göstermesidir. Bu tarz semptomları olan hastaların astım hastalığı açısından bir göğüs hastalıkları hekimince değerlendirilmesi gerekmektedir.
Aklınıza takılan, merak ettiğiniz tüm soruları yorum kısmından bizlere sorabilirsiniz. Uzman doktorlarımız tüm sorularınızı cevaplayacaktır.